İngilizce'de Santa, Noel Baba demektir. İnternete Noel Baba kostümü yazdığınız zaman ne tesadüf ki özgür Masoni karakterlerinin kıyafetlerine çok benzer. Masonların taptığı şeytani figürü herkes bilir ve bu şeytana tapanların elbisesi ve sembolleri Noel Baba'nın dış görünümüyle neredeyse aynıdır. Noel Baba Santa demekken Satan ise şeytan demektir. Sevgili Noel Baba yani Dear Santa filminde Noel Baba'nın şeytandan dönüştüğü çok net bir şekilde gösterilir. Çocuklar Santa'ya yani Noel Baba'ya mektup yazacakken Satan'a mektup yazmaya başlarlar. Çünkü Noel Baba onların taptığı şeytanın günümüzdeki en masum yansımasıdır. We love you Santa yerine We love you Satan, yani biz şeytanı çok seviyoruz sahnesi tesadüf değildir. Dünyaya Noel Baba sevgisi aşılanmaya çalışılmıştır. Çam ağacı altında hediye açmak, Noel Baba figürleriyle yılbaşını kutlamak onların dünya için düzenlediği saçma bir gelenektir ki maalesef bizim çocuklarımıza bile Noel Baba'yı sevdirmişlerdir. Çam ağaçları, Noel Baba kavramları asla masum değildir ki günümüzde birçok evde bu şeytani gelenek devam etmektedir. A V M'lerde Noel Baba figürleri satılmaktadır. Ancak Noel Baba'nın old nick'i yani eski takma adı ise Satan'dır ki Satan şeytan demektir. Peki ya üç kuruşluk geleneklerini satanlara ne denmelidir?